Evet dostlar, bu da Oğuzhan'dan dinleyeceğimiz ikinci bir hikaye. Yani benim gideceğim, nasip olursa şu havalar düzelince gideceğim şey var. KIBLEDERE Köyü, yani Dabbe film çekildi köyün hikayesini Oğuzhan'ın dilinden dinleyeceğiz. Kendisi Muğla'lı olduğu için olaya daha vakıf. Ondan bir dinlemek istiyoruz. Evet Oğuzhan'cığım, bu KIBLEDERE Köyü dediğimiz, yani eski adıyla filmlere konulan köyü, Dabbe filmi çekildiği köyün hikayesini bir de senin ağzından dinleyelim.
Hikayenin olayı şu aslında, ben bayağı bir araştırdığım için ve babamla da kendimiz de gittiğimiz için o köye. Köy sıkıntılı bir köy. Hani köyün adı kötüye çıkmasın diye işte baraj yapılacak. O yüzden işte o köy terk edildi falan deniyor ama olayın aslı şu şekilde. Üç arkadaş bir define arıyorlar. Gerçekten de çok iyi bir define arıyorlar. Ve bu define sırasında Zula kabilesi denilen Peygamber Efendimiz tarafından lanetlenmiş bir cin kabilesinden yardım alıyorlar.
En berbat kabile.
Evet, yani cin tarikatları arasında en güçlü 3 tarikattan birisi.
Buna istendiği yapılmadığı zaman insanın canıyla ödenen bir şey.
Kesinlikle. Kesinlikle ve bunlar tamamen kan bedeliyle çalışan. Kan bedeli de şu oluyor.
Evet.
Bilmeyenler için açıklayayım. Cinin size yardım etmesi karşılığında işlemin sonunda ya evladınızın canından ya herhangi bir birinin çocuğunun canından veya bir o an arkadaşınızın yanında götürdüğünüz arkadaşın canınızdan vazgeçtirmesi gerekiyor. Yani ölüm olması gerekiyor. Kan akarak ölmesi gerekiyor.
Yani öyle bir şey.
Buna da kan bedeli deniyor. Defineler arasında en tehlikelilerindendir bunlar.
Zula kabilesinin en çok öne sunduğu şey definelere sokmuşlar.
Kesinlikle. Zaten ya canın ya canın, yani iki seçenek var. Yani iki seçenek bile yok arada. Ve bu arkadaşlar cinin yardımıyla defineyi buluyorlar. Tabii şimdi cin görevini bitirdiği için bedelini istiyor.
Hı.
Tabii bunlar da ne yapacak, ne yapacak, ne yapacak düşünüyor. Bir şey bulamıyorlar. O zamanın bir hocasından yardım alıyorlar. Ve cini bir büyük bir testinin içine hapsediyorlar. Mühürlüyorlar.
Fanus gibi bir şeyin içerisinde böyle.
Ya bildiğimiz normal şeyin içine, testinin içine mühürlüyorlar. Çünkü testi eskilerden beri gelen bir şey olduğu için, bir de toprak altında bozulmaz hiçbir şekilde. Bu testinin içine mühürlüyorlar özel bir büyüyle.
Ama tabii Zula kabilesi dünya üzerindeki en kalabalık cin kabilesi
Başka dinlemeyen tek kabileden bir yani.
ve direkt şeytana tapan bir şeyler yani. Hani onlar için Azrail'den veya Cebrail'den, Mikail'den korkmak yok.
Satanist yani.
Onlar sadece şeytana taparlar ve sadece şeytandan korkarlar.
Hı.
Tabii bu sırada buldukları altınlardan o kadar fazlaymış ki altın. Köydeki herkese onar tane veriyorlar. Herkesin durumu güzelleşiyor falan filan. Bu üç arkadaş da köyü terk ediyor. Bir tanesi köyde kalıyor falan. Ama tabii o hapsettikleri cin kabilesi hani onların arasındaki iletişimle olayı öğreniyor ve kabile tamamen köyün üstüne çöküyor.
Hı. Bu Kıbledere dediğimiz köy.
Ve altına eli değen herkes lanetleniyor.
Altını sahiplendikleri için.
Altına aynen kesinlikle
Bunlar altına sahiplenir belli bir zaman sonra.
ki tarihte de gazetelerde falan da var hatta.
Evet. Onunla ilgili benim gündüz gidip çekim yaptığım videom da var arkadaşlar. KIBLEDERE Köyü diye. Onu da gündüz çektim. Nasip olursa dediğim gibi havalar ısınınca bir gidip tekrar çekeceğim. Belki de Oğuzhan kardeşimle birlikte gideriz.
Yani
Gece bir çekim yapacağım inşallah. Başımıza bir şey gelmeden dönebiliriz inşallah. Bakalım.
ve altını dağıttıkları herkes lanetlendiği için doğan her çocuk cin çocuğu olarak doğmaya başlıyor.
Nasıl yani bu?
Tek gözlü, elleri ayakları yamuk.
Tuhaf tuhaf yani.
Hani özürlü diyemeyiz çünkü o tür bir özür daha yok henüz.
Ayaklar tersi.
Yani dünya üzerinde kimse öyle bir özürle doğmadı. Yani düşünsenize çocuğunuzun gözü normal olması gereken yerinde değil, tam alnının ortasında. Klasik bir cin bebeği doğuyor yani ortaya. Ve herkes lanetleniyor. Ve en sonunda insanlar köyden kaçmaya başlıyor. Lanetten kurtulmak için. Çünkü köye lanet yağıyor. Ve bu aileden bir tanesi, o mühürleyenlerden bir tanesinin ailesi bu muskayı terse çeviriyor. Ve birinin kızının üstüne şey yapıyor. Sonra da o filmle aynı konu geçiyor zaten.
Ya bu İzmir'e giden kimdi?
Evet, evet.
İşte o Faruk Akat Hoca bilmem ne diye.
Evet, o olay yani tamamen aslında gerçek. Hani insanlar olayı tamamen çarpıtmaya çalışıyorlar ama çünkü bilimin açıklayamadığı bir şey gerçek değildir mantığı var her zaman. Tabii bir cinin varlığını nasıl ispatlayacaksın? Sonuçta bunu bir bilim adamına gösteremezsin.
Ama Kur'an-ı Kerim'de var.
Ama Kur'an-ı Kerim'de var.
Allah Teala dedi ben ins ve cinleri yarattım ki bana kulluk etsinler diye.
Evet, kesinlikle. Ve bu yüzden o köye mümkün olduğunca insanları uyarıyorlar ki geceleri girmeyin. Çünkü dünya aleminde şöyle bir olay gerçekleşiyor.
Saat akşam 8'den sonra ve sabah ezanının ilk okunduğu ana kadar.
Yatsı namazıyla sabah namazı arası.
Yo, akşam namazı, akşam ezanı, akşam ezanıyla sabah namazı arasındaki o boşluk cinler ve şeytanın dünyaya serbestçe girebildiği andır.
Akşam namazı. He.
Yani akşam ezanı okunduğu anda cinler dünyaya girebilir ve dünyadaki hani ikinci misafirlerimiz gibi bir şey olurlar.
Hı. Bizim ekranda bir kararma açılma oluyor bu arada. Tabii bilmiyorum farkına varıyor mu izleyiciler?
Alemin bir nizamı var ve bu nizamı bazen kötüye kullanıyoruz. Ve sonuçları çok ağır oluyor.
Yani,
Hani bir köyün lanetlenmesiyle işte insanların lanetlenmesi sırf daha fazla para kazanmak umuduyla.
tabii yani aç gözlük bu. İnsanların aç gözlüğü başına neler getiriyor.
Aynen. Kesinlikle. Hani tabii ki böyle bir şey deneyebilirsin, yapabilirsin. Hani bunu tam bir profesyonel yapabilirsin, devlet izniyle yapabilirsin.
Zaten izin alıp gideceğiz.
Yine hani yani definecilik yapan birisinin bu işleriyle uğraşan birinin hani
İzin almadan oraya gidilmez tabii ki. Yok biz definecilik değil. Bizimki yani kanalımıza bir paranormal olay çekebilmek. Yani bir şey yakalayabilirsek oradan kameramızı yansıyan onu izleyicilerimize aktarmak yani buradan.
kesinlikle ama mümkün o yani benim babamın kovan bir tarikattan bahsediyoruz. Yani babam da gidiyor o köye bir insan iyileştirmesi için orada bir cinden yardım istemek için gidiyor. Cin şart olarak dört çocuğundan birini istiyorum diyor babama.
Babana.
Babam da diyor ki olur mu şey hani öyle şey bak ben hani iyilik için istiyorum hani ben define için falan istemiyorum. Birisinin hayatı söz konusu falan.
Tabii işte cin, Müslüman cin değil galiba ondan.
Evet, kesinlikle Müslüman cin olmadığı için çünkü Müslüman cinlerin hiçbir kan bedeli isteme huyu yoktur. Onlar daha çok işte örnek veriyorum kullanılma yardım karşılığında işte mesela örnek veriyorum camiye 300 lira para yatırman gibi bir şey gerekir. Yani hayır hani hayır yapmanı isterler gibi gibi.
Hayır yani Allah rızası için yapılan bir şey. Fakirlere doyurmak gibi vesaire, oruç tutmak gibi.
Kesinlikle. Öyle şartları var. Ama tabii bunu söyledikten sonra babam diyor ki hayır ben böyle bir şeye izin veremem. O zaman diyor buradan gideceksin. Ama öyle bir gideceksin ki dikiz aynandan dahil köye bir kez bile bakmayacaksın. Eğer bakarsan sadece bir çocuğun için değil, senden doğanlar ve senden doğanlarından doğanların hepsi lanetlenecek. Babam ben diyor öyle bir korkuyla çıktım ki diyor. Sağa sola bile bakamadım diyor. Sadece önüme baktım diyor.
Evet bu dediğimiz Oğuzhan'ın babası arkadaşlar Müslüman cinlerle irtibatlı olan Hüddam arkadaşımız, hocamız. Yani öyle bir insan oraya gitmeye çekiniyor.
Biz deneyeceğiz şansımızı. Bakalım.
Mümkün olduğunca denememeni tavsiyesindeyim ama
Nasip bakalım Oğuzcuğum.
yani
Biz duamızı okuyacağız. Allah'a sığınacağız. Allah'tan başka korkumuz yok.
Allah'tan yana hiçbir korkumuz yok da dünyadakilerle alakalı bir problemimiz var.
He. Evet. Yani Allah'tan sığınıp gittiğimiz işte Allah sığınıp ki neden? Orada da birçok YouTuber gitti. Mesela çoğu videosunu yarım bıraktı. Çekemeden geri dönenler oldu. Ha bazısı da oldu gece yarısı gitti orada. Yok ateş yaktı, yok mangal yaptı. Onu da gördük.
Kesinlikle.
Ama bilmiyorum, bir şansımı bir deneyeceğim oraya gidip. Bakalım. Allah'a sığınıp gideceğiz inşallah. Oğuzhan kardeşim sana çok teşekkür ederim bize zaman ayırdığın için.
Rica ederim.
Sağ olun. İzleyicilerimize bir şey söylemek istiyor musun? Bizi takip etmeleri, abone olmaları.
Bizi takipte kalın. Şu altta bir yerde olacak abone ol butonu. Oraya da basarsanız teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim Oğuzhan. Görüşürüz.